Değerli dostlarım hepinize merhabalar. Bu videoda yine sizlerle birlikte gram altın değerlendireceğiz. En sonda küçük bir kuplede gram gümüşe bakmayı düşünüyorum. Dilerseniz videomuza başlayalım. Videoya başlamadan evvel öncelikle size göstermek istediğim bir önceki video olacak. Sağ üst köşedeki linke tıklayarak bu videoyu da izleyebilirsiniz. 26 Eylül tarihinde çekmişiz. Biliyorsunuz gram altınla ilgili orta vade genellikle videolar çekiyorum. Bu doğrultuda burada çekmiş olduğumuz video 24 Ekim tarihi vermişiz. Gram altının öncelikli hedefi olan 541 ve daha sonra yine orta vade hedefi olan 620'ye ulaşıp ulaşamayacağı ile ilgili bir değerlendirme yapmışız. Tam da o tarihte 499.54 gram altın fiyatını görebilirsiniz. Şu anda hafta kapanışını 550 lira bandında yaptığını da buradan görebiliyoruz. Bu videoda üzerine basa basa burada oluşan ana çanak ve onun bir kulpunun oluştuğunu, 463 dipli bir kulpun oluştuğunu ve kulp orta noktasının yaklaşık zaman aralığını aldığımda tekrar orta noktadan sonraki bölüme entegre ettiğimde yaklaşık olarak 18 Ekim tarihini bize vermişti. Yani 24 Ekim'de o 18 Ekim haftasının son günü Cuma günüydü ve bu tarihe geldiğimizde hatta birkaç gün öncesinde gram altın 541 seviyelerin üzerine çıkmaya başlamıştı ve bu bölgeyi de kırdı arkadaşlar. Bu 10 dakikalık videoyu detaylı olarak izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim şu anki duruma. Bakın 541 seviyesinin bir hayli üstüne çıktık. Zirve olarak da 575 bandına kadar gram altının yükseldiğini gözlemledik değerli arkadaşlar. Ve bu yükseliş esnasında neler oldu? Merkez Bankası biliyorsunuz faiz indirimi yaptı. Beklenenin üzerinde bir faiz indirimi oldu bu. Ve bunu da zaten fazlasıyla fiyatladığını gördük gram altının ve diğer enstrümanların, gram gümüş buna dahil. Tüm zamanların en yükseği 541 lira fiyatıydı gram altında. Daha önce 2020 Kasım ayında denediğini gördük ve tekrar aynı seviyeyi 1 Haziran 2021'de test etti ve 21 Ekim tarihinde de kırılım gerçekleşti ve 541 seviyesinden 575 seviyesine kadar bir yükseliş izledik ve sonra tekrar tabii bu kırılımın düzeltmesi geldi ve onayının da alındığını günlük grafik üzerinden bakıldığında görebiliyoruz. Yarın yeni ayın ilk mumu açılacak. Bu doğrultuda şuradaki kırılımı da göz önünde bulundurarak yeni beklentiler olduğunu söyleyebiliriz. Benim beklentim öncelikle kırılan 541 fiyatının artık üzerinde gelen kapanışlarla bir tık daha zirveyi taşıma yönünde olduğunu sizlerle paylaşayım yatırım tavsiyesi olmadan. Ancak göstergelere baktığımda MACD'de bir sat sinyali oluştuğunu görebiliyorum. Bakın bu bölgede bir sat sinyali gelmiş. Hafta başı itibariyle ve bu hafta itibariyle özellikle gram altında satıcılı bir seyir izlemek bizi şaşırtmasın. Ortalama Bollinger Bandı orta noktası 528-530 bandına kadar geri çekilmeler izleyebiliriz veya bunun altına bir iğne atabilir. Bizim takip edeceğimiz öncelikle günlük kapanışın 541 altına inmemesi. Bakın altına iğneler atılabiliyor ama altında kapanış geldiği takdirde aşağıdan takip ettiğimiz destek hattının da hedef haline geleceğini paylaşmak isterim. O da 495 bandı. Tabi bu seviyelere inmemiz için söylediğim gibi önce 541'in daha sonra Bollinger orta bandı 530 seviyesinin aşılarak hızlı bir şekilde satışların gelmesi gerekiyor. Aşağı yönde yapmış olduğum analizi şurada gelen sat sinyaliyle bağlantılı olarak yapıyorum. Bu yanlış anlaşılmasın, altın düşecek şeklinde. Kapanışları görüyorsunuz, 547 seviyesinin üzerinde oluşmuş ve bu onayın devamında da ben yükseliş tarafındayım. Öncelikle orta ve uzun vadede tabi gram altın biliyorsunuz sürekli yükselen bir grafik sergiliyor değerli arkadaşlar. 541 kırılımı itibariyle kar alma bölgesinin oldukça altındayız. Kar alma bölgemiz şu an itibariyle 620 bandı olarak görünüyor ve bu bölgede kırılım sonrası alım bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Günlük kapanışlar itibariyle göstermek gerekirse 550 ve 541 bandı aralığından alım gerçekleştirebiliriz. Daha aşağıya sarkarsa tabi burada alım emirleri yazabilirsiniz. Kullandığınız platform veya banka üzerinden hedef fiyatınız tetiklendiğinde alım işleminin gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu bölgeyi alım bölgesi olarak değerlendirebiliyoruz. Tabi bu bölgede tutunamayıp 541 altına sarkması durumunda biraz önce söylediğim 529-530 bandının ikinci bir alım noktası olduğunu da belirleyebilmek adına şu şekilde burada bir iz bırakalım. Önümüzdeki hafta fiyat hareketleri bu yönde olursa buraların gelme ihtimali olduğunda yine konuşuruz. Ve buranın da geçilmesi durumunda artık şuradaki siyah destek hattı üzerine doğru bir bölge belirlememiz lazım ki bu Bollinger alt bandı 488 fiyatı olmakla birlikte şu bölgede oluşan sıkışma 500 lira bandının arasındaki bölgeyi de işaretlemiş olalım. Bakın burası birinci, ikinci ve üçüncü alım bölgeleri olarak değerlendirebiliriz diyelim, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki de. Kısa bir de 4 saatlik grafiği incelemek istiyorum. Orada görüntü nasıl daha kısa vadelerde? Evet, bakın burada bir sıkışma söz konusu. Bollinger bandı sıkıştığında görüyorsunuz arkasından bir sert hareket gelme durumu oluşuyor. Şu bölgede olduğu gibi tıpkı bakın. Burada da bir sıkışma söz konusu. Göstergelerime baktığımda satıcılı bir görüntü oluşmuş olsa da bakın MACD'de bir al sinyali hazırlığı olduğunu görebiliyorum. Birbirine yaklaşmış ortalamalar. RSI'de ufak bir sıfırın altına kayma söz konusu. Tabi piyasaların açılışıyla beraber oluşan fiyatlamalarla bunu daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şuraya dikkat çekmek istiyorum sevgili arkadaşlar. 555 bandından, yani Bollinger üst bandından gelen fiyat tekrar alt bandı test ettikten sonra yaklaşık 543 seviyesine kadar düştükten sonra tekrar toparlayıp bakın Bollinger orta bandı üzerinde iki tane babalar gibi kapanış yapmış. Bu bizim yükseliş beklentimizi de destekliyor açıkçası. Onu da belirtmiş olalım. Yine kısa vadede bir trend takibi yaptığımız zaman düşüş trendinin halen devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Ve bu duruma binaen de üst bant yani 555 seviyesinin hafta içinde geçilmesi ve saatlik 4 saatlik kapanışlarla bu düşen hattın kırılması sonucu yükselişimize kaldığımız yerden devam ederiz. Ve burada ilk hedef yine dönüş noktası olan 570 bandı 568 fiyatları olduğunu söyleyelim. 568'den sonra bizi ne bekleyebilir? Ola ki bu düşen hattı kırdık ve yukarıya devam ettik. İlk direnç seviyemizin 568 olduğunu söylemiştik. 568'i şu şekilde işaretleyecek olursak düşüş derinliği kadar bir hedef çıkıyor karşımıza değerli arkadaşlar. O da ortalama 596 seviyelerini bize gösteriyor. Bakalım bu doğrultuda öncelikle 555 seviyesinin hedef olduğunu ve 555 üzeri gelen kapanışlardan sonra 568'in geçilmesi ve devamında da 596'nın yeni bir zirvenin test edilmesi beklentiler dahilinde bakıldığında grafiğe 4 saatlik grafik üzerinde değerli arkadaşlar. Teknik anlamda değerlendirdim. Artık nereden alınır, nereden satılır, gram altın çok yükseldi, bu seviyelerden de alınır mı şeklinde yaklaşımları bu soruların cevabını da artık bu videonun ışığında sizler kendiniz veriniz diyelim. Bu alım satımla alakalı daha evvelki videolarda sıkça bahsettiğim birkaç husus vardı. Onları da burada tekrar edelim. Eğer spot piyasalarda gram altın üzerinde veya gram gümüş üzerinde alım satım yapıyorsanız lütfen portföyünüzün, örnek veriyorum 1 milyon liranız varsa bu paranın tamamıyla tek noktadan alım yapmayın değerli arkadaşlar. Aşağıda dip noktalardan yakaladığınız güzel yerler vardır. Orada zaten içeride kalıyorsunuzdur. Ya ben portföyümü çok harcadım. İşte %70, %80, hatta %100 içerideyim. Yani böyle durumlar için her zaman mottomuz var. Yükseleni sat, düşeni al taktiğini uyguladığımız takdirde alım satımlarda %90'ın üzerinde başarı sağlayacağınızı değerlendiriyorum. Bu teknikleri, bu mottoları uygulayan Telegram VIP grubumuzdaki arkadaşlar en az %80'in üzerinde başarı elde ediyorlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim sevgili arkadaşlar. Kısa da olsa bir gümüş de bakalım demiştik videonun başında. Gümüşte de bakın yine bir sıkışma söz konusu. Kapanışı da yine aynı şekilde Bollinger orta bandın üzerinde yapmış iki kez. Burada da yükselişin devam edeceğini ben yatırım tavsiyesi olmadan teknik anlamda değerlendiriyorum. Hatta MACD'ye baktığımda burada da bir al sinyali var. Şöyle büyütüp gösterebilirim. Bakın bu bölgede bir kesişme kapanış itibariyle söz konusu. Bunu da gösterdikten sonra RSI'nin da yukarı yönlü ivmelendiğini gözlemleyebiliyoruz. Gümüşte de beklenti halen yukarı. Burada da takip edeceğimiz stop seviyesi diyelim artık kırılımın gerçekleştiği bölge 7.23 seviyesi. 7.23 seviyesinden ne kadar yukarı gelmiş? 7.74'e gelmiş sevgili arkadaşlar. Bu bölgede yine altında da yaptığımız şeyi burada da uygulayalım. Düşen trendi şu şekilde takip edecek olursak bu trendin kırılması ve Bollinger üst bandı 7.43'e tekabül ediyor sevgili arkadaşlar. 7.43 seviyesinin Üzerini saatlik 4 saatlik kapanışlarla geçmemiz durumunda gümüşte de yukarıya devam diyebiliriz. Ve bu kırılımın ardından ilk hedefimiz 7.74. 7.74'ün de hacimli bir mumla kırılması durumunda yükselişlerin değerli dostlar 8.25 seviyesine ilerleyebileceğini öngörebiliriz. Teknik anlamda yatırım tavsiyesi olmadan gümüşte de bunu söyleyelim. Buradaki teknik göstergelerin ışığında kendi kararınızı vererek yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bu arada unutmadan hafta içi salı ve çarşamba 2-3 Kasım tarihlerinde FED toplantısı gerçekleşecek. 3 Kasım çarşamba günü de FED Başkanı Powell'ın, Jerome Powell'ın açıklamalarıyla piyasada hareketlilik izleyebiliriz. Destek ve direnç seviyelerinin takip edilmesi faydalı olacaktır. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal medyadan da takip etmeyi, kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı da unutmayalım değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.